Diego'nun röportajı iyi oldu mu? Böyle iyi mi? Devam edebilir mi?
Bu çok önemliydi gerçekten. Şu ortamda, bulunduğumuz ortamda. Ve buradan da bütün askerlerimize, Mehmetçiklerimize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Allah onları korusun. Allah vatanımızı korusun. Vatan sevgisi, toprak sevgisi, bayrak sevgisi böyle bir şey işte. Dolayısıyla dışarıdan ne kadar tepki gelirse gelsin biz birbirimize yeteriz. Bu ülke birbirine yeter. Gerçekten milli takım oyuncularıyla gurur duyuyorum. Fransa gibi son dünya şampiyonluğu hem Türkiye'de hem Fransa'da Türkiye'de yenip Fransa'da berabere kalıp grup birincisi olmak çok önemliydi. Diego'nun dediği gibi ya bir hedef var, ilk hedefi, daha doğrusu bir hedef yok, birçok hedef var. İlk hedefi ligde kalıcı olmak. Dolayısıyla kaptanın dediğine katılıyorum. O 40 diyor, ben 41 diyorum. Ben <laughs> 41 kere maşallah diyelim. Yani dolayısıyla onu hedeflemek. Ama en önemlisi birinci hedef maç kazanmak. Ben her zaman bunu söylüyorum. Size hedef sorduğunuz zaman ben hep maç kazanmak, maç kazanmak. Maç kazandıkça bazı şeyler ortaya çıkıyor. Takımın çalışmasından memnunum. Bu hafta zor bir hafta. Çünkü hem çok puana ihtiyacı olan takım hem de atletik yapıda oyuncular, özellikle hücum tarafında atletik yapıda oyuncuları var. Her dönemin bir iyi oyuncuları var. Yani bizim dönemimizde biz Alpay'la iyi ikiliydik. Merih Çağlar'la iyi bir ikili. Çok beğendiğim bir oyuncu. Çağlar'ı da Merih'i de çok beğeniyorum. Yani kendi mevkimde oynayan oyuncular için söylüyorum. Çok önemsiyorum. Zaten Arnavut maçından sonra Merih ile telefonla görüştüm. Ben zaten onunla ilgili Alanyaspor'da oynarken de geleceği parlak, çok iyi bir oyuncu olacağını, çok yetenekli ve çok farklı yerlere geleceğini düşünüyordum. Ki Çağlar'ı da Altınordu'da seyrederken bununla ilgili düşünüyordum. Aynı şeyleri söylüyordum. Ve ikisi de çok Premier Lig ve İtalya'da oynuyorlar. Çok önemli ligde oynuyorlar. Bana da soruyorlar. Yani ikiniz arasında işte özellikle Merih'i çok denkleştiriyorlar. Valla bence benim fikrim, tabii ben dönemin en iyi oyunculardan bir tanesiydim. Ama Merih benim üzerime geçti diyebilirim. Çağlar da öyle. İkisi de hem oynadıkları lig itibarıyla ve yetenek olarak gerçekten ki Çağlar büyük ihtimalle devre arası veya sezon sonu başka daha büyük kulübe gidecek İngiltere'den. Ben öyle düşünüyorum.
Sen
Biz bu Süper Lig kalmak istiyoruz. Bence 40 puan bence yeter olabilir. Ama bundan sonra başka bir hedef geçeceğiz. Çünkü bu takım sadece bir Süper Lig kalmak bir takım değil. Çünkü biz futbolcu çok var, yetenekli futbolcu çok var. Bizim ekip, bütün ekip çok iyi çalışıyor ve bu grupa bir daha güzel hedef istiyor ve her şey bu hedef için çalışmak için biz yapacağız ve bu hedef inşallah we will get, how is it?
Alacağız.
Alacağız.
Abi nasıl dersin?